Meditera Tıbbi Malzeme'de iki bin yirmi beş temettü kararını açıkladı. Meditera Tıbbi Malzeme iki bin yirmi üç on iki ayda otuz yedi milyon kar açıklamıştı. iki bin yirmi dört on iki ayda yetmiş üç milyon kar açıkladı. Karlılığı yüzde doksan yedi arttı bir önceki seneye göre ve bu da temettüye yansıdı, bir temettü olarak geldi. Meditera tarihi belli değil henüz. üç taksit halinde ödeme gerçekleştirecek. Ama tarihler belli değil. Ama toplamda e, hisse başına brüt yirmi beş kuruş, net yirmi bir nokta dört kuruşluk ödeme gerçekleştirecek. Temettü verim oranı da son işlem fiyatına göre yüzde sıfır nokta elli sekiz olarak gerçekleşti. Ama üç taksitle ödenecek bu iki bin yirmi beş yılında. Tarihler henüz belli değil. Yalnız belli olan şu ki toplamda bu üç taksidin toplamı olarak net yirmi bir nokta dört kuruşluk ödeme olacak hisse başına. Temettü verim oranı da düşük, yüzde sıfır nokta elli sekiz. Meditera Tıbbi Malzeme hissesi sahiplerine, yatırımcılarına hayırlı olsun.